Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuzenimle beraber aşamalı kasacağız. İyi seyirler dilerim. Kayan Yıldız geldi abi. Tabii ki burada Piper alıyorum. Hadi bakalım. Direkt Piper'ı kitlesem de olur aslında ama... Abi El Primo ne? El Primo alınır mı lan buraya? Evet arkadaşlar, ilk random vakamızla karşılaştık. Bakalım videonun devamında bizi neler bekleyecek. Hep beraber göreceğiz. Kuzenim de ne almış? Ya zaten eğim ısınık değil, şimdi aptal gibi oynayabilirim ben de. O yüzden ilk maçı fazla takmamak gerek. <laughs> Byron, Emz ve Edgar. Abi Edgar sıkıntı çıkartacak bize. Aksesuarım şey, güdümlü mermi. El Primo'ya da kızdım tabi. Buraya El Primo mu alınır lan? Şunu direkt bir alayım ben. Şuna da şöyle tık. Bir tane daha vurup aksesuar basardım da. İkinciyi vuramadım maalesef. Ya Byron. Şu Edgar tırsıtıyor beni abi ya. El Primo ne yapıyorsun kanka, çıksan oradan. <sighs> Abi Edgar ve El Primo olan randomlar cidden gerizekalı. Bunu anlamış oldum ben. Oyuna döneli zaten bir ay falan anca oldu. Gayet iyi anladım bunların <laughs> ne mal olduklarını. Edgar'ı keseyim şöyle. Güzel. <clears throat> Koş kanka direkt öyle, tamam mı? Öyle dümdüz koş Emz. Bize kill vermiş gibi. Tabii ben de bir vurabilirsem eğer. Abi kör oldum. Heh, sonunda. Şunu kesemedik. Tamam, sıkıntı yok, kesti. Emz A F K gibi hareket ediyor. Abi o aksesuar nereye gitti Allah için ya. Güzel. Aman. Üstüme atlayacak. Abi biraz daha arkaya atlamam lazımdı ya. Tüh. Tamam, bir kişi daha öldürürsek bu maçı kazanıyoruz, hadi. Kes abi şunu, çok iyi. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Hemen diğer aşamanın maçına geçelim. Bu sefer soygun verdi arkadaşlar. Buraya ne oynayabiliriz ki? Rico mu alsam? Klasik benim soygun karakterim Rico'dur. O yüzden Rico'yu direkt pikliyorum. Bu arada kulüpten bir arkadaş geldi, Efe diye. İstek attı, kabul ettim. Bakalım karşıya kim gelmiş? Leon. Başka kim vardı? Colt, bir de Dynamike. Dynamike'lardan nefret ediyorum abi. Görmek istemiyorum sizi. Lanet olsun size. Bir karakterden ancak bu kadar nefret edebilir bir insan. Şuradan bir kuleye doğru gidebilirsem eğer. Tamam. Buradan biraz biraz vurayım. Şöyle hatta hiç denemeseydim keşke, daha fazla vuracaktım.
Güzel abi. Şuradan şöyle geçiriyorum biraz. Ya Leon bir git peşimden ya. Tam o alır mı acaba kuleyi? <laughs> Çok güzel abi. İkinci maçımızda güzel bir şekilde kolayca kazandık. Bakalım. Altın iki maçını aldık. Bakalım ödülden ne verecek? Boktan bir şey verecek. Aynen. Arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçtik soygun. Altın bilmem kaç maçı bilmiyorum da işte aşamalının bir sonraki aşaması az önceki aşamanın. Soyguna yine Rico mu alsam ya da Lily alacağım abi. Bir çılgınlık yapıp Lily aldım. Özlemişim de. <laughs> Bir bin elli kupa yaptığımdan beri oynamıyorum bunu. Kupa düşmüş biraz. Sezon bite bite. Kim? Edgar, Jesse ve Nita. Bunlar kuleye gelirse kulenin içinden geçerler. Savunmaya da yatabilirim aslında bu maçta. Bakalım. Abi güzel. Direkt kuleye gireceğim. Ya Edgar bir git ya. <laughs> Kuleye ulti atamıyormuşuz arkadaşlar, onu gördüm şimdi. Atılıyor diye salladım da atılmıyormuş. Oğlum bir dur la. Tamam, ben kuleye vuracağımı vurdum abi. Arkadaşımdan mesaj geldi bir. Orada videoyu kestim. Kırpa. Ya abi ultiyi mal gibi attım ya. Ulti atmayı hala beceremiyorum. Öl lan. <laughs> Kuleye deneyeyim yine ultiyi. Ya ölmüş adam. Öldürdüm yanlışlıkla. Ulti atmıştım. Tamam, aldık maçı, sıkıntı yok. Şimdi kulenin içinde doğup bitireceğim. Çok güzel. Kaçıncı maçımızdı bu? üç mü dört mü neyse bilmiyorum da. Bu maçı da aldık. Altın üç olduk. Bakalım ne verecek? Yine boktan bir şey verecek. Ne verdi? Çok güzel. Arkadaşlar elmas maçı mı oluyordu? Sanırım elmas bir maçı. Elmas kapmaca verdi. Yine Lily alacağım. Sardı bugün. Bayağı oynayacağım biraz. Bizimkiler de Mortis'le Ross'u aldılar. Üçümüz de yakıncıyız. Sıkıntı şu an. Cidden bir sıkıntı. Bakalım. Arkadaşlar bu arada bu karakterler niye oynanmıyor? Bende olan karakterler bile orada gözükmüyor. Anlamadım da. Neyse. Önemli değil. Karşıya da öyle tryhard bir rakip gelmemiş. Bunları da alırız diye düşünüyorum. Frank'i alsınlar yeterli benim için. Kesin Frank şuradan çıkacak ultiyle. Ulti diyorum aksesuarla. Aynen. Düşündüğüm gibi. Bana atacak şimdi bir de. <laughs> Abi o kadar öngörülebilir oynuyorlar ki. Bir aksesuar basıp çıkayım şuradan da. Evet abi. Yıldız şeyi. Ultiyi duvara attım. Mükemmel bir ulti. Frank'ten de mükemmel bir ulti geldi benimkinin üstüne. Frank bir daha at. <laughs> Aksesuarını bir daha boşa attı. Mortis de Frank'i kesti. Çok iyi. Abi yine mal gibi attım ultiyi. Bu ne ya? Kafayı yiyeceğim ha. Bir daha oto basmayacağım ultiye. La dur, öleceksin şimdi.
Şu elması alsam mı diyeceğim. Crow, Crow. Tek yiyeceksin şimdi. <laughs> Abi Lily'deki şu tek atma özelliğine bayılıyorum ya. Cidden aşırı hoşuma gidiyor. Altta ne oluyor altta öyle? Çok gereksiz bir ulti kullandın ha. Şunu bir daha öldüreyim abi. Atla lan üstüme Edgar. Atla hadi. Ya da sen atlama. Ben geleyim diyeceğim abi. Üstüne atladığım gibi kaçtı herif ya. Hemen. Nereye gitmiş? Şuna bir atlayıp keseyim. Sinirlendim. Kaçamazsın benden. Ölme kuzen, aman diyeyim, geri kaç. Şunu bir daha keseyim. Bak maçlar çok kolay geçiyor. Bir, bir bildirim daha geldi. Videoyu bir daha kesmiş olabilirim orada. Ölme kanka, dikkat et. Şunu keseyim ben. Gel hatta seni de bir cuklayayım. Tamam, sekiz saniye kaldı. Bu maçı da kazandık. Sanırım elmas olacağım şimdi. Tamamdır. Güzel. Baba yıldız oyuncu yine sekiz sıfır mı yapmışım? Abi bir maç daha girmemiz lazım elmas için. Yine aynı map geldi soygundan. Bu map'i sevmiyorum ama bu, yine mi Lily alsam, ne yapsam? Hmm. Ne alsam ki ya? Şöyle bir bakayım da. Abi Rico ya, Rico. <laughs> Karakterlerim belli zaten. Ya Crow alıyorum ya Rico alıyorum ya da işte Lily, Spike. Başka bir şey oynamıyorum genelde. Karşı öyle zor bir rakip değil. Şu Clancy midir nedir? Aşırı güçlü bir karakter. Nefret ediyorum ondan da. Eritiyor direkt ultisiyle. Çok garip bir şekilde hem de. Tamam, Nita'yı aldık. Beni bir sal kanka ya. Abi mal gibi sıkıyorum. Fark ettiyseniz bu videoda hiç Wi-Fi sorunu çekmedim. Garip bir şekilde. Acaba niye? Yarın ölebilirim arkadaşlar. Ona göre bir şey yapın da aman öleceğim şimdi. Bak ölmedi herif. Of. Oğlum Emz ne yapıyor la? Kuzenim bu arada Tiki çok iyi oynuyor. Tik almada her maç kaybediyoruz genelde de. Şuradan bir ulti çok güzel. Maçı bitirdik abi. Evet, elmas maçı buydu. Elmas olduk mu bakalım. Olmuşuz, çok güzel. Hatta ödülünü de bir alalım. Sonra bir maçta randomlarla elmasla oynayacağız. Gizemli.
Güzel gizemli hediyesi ya. Bayağı iyi. Arkadaşlar sıcak bölge geldi. Buraya alan hasarlı karakterler alabilirsiniz. Sen de Emz falan. Şimdi ben Tick alacağım. Ha, yasaklama evresi vardı değil mi burada? Neyi banlasam ki? Emz'i banlayayım ya. Aynen öyle, Emz'i banlayayım. Emz'i banladık, Edgar'ı banladık ve Poco banladık. Gayet güzel banlar. Bakalım ne seçecekler ama. Orası daha önemli. Hadi abi. Ben Tick alacağım. Spike. Yani fena değil. Frank. Abi gitmez buraya be. Frank gitmez buraya. Nerede lan Tick? Tick'i bulamıyorum. Abi şuradan... Oğlum nerede bu karakter? Squeak mi alsam? <laughs> Tick alacağım. Gidiyor buraya her türlü. Karşıda Lily var. Lily biraz sıkıntı benim için de. Onu da Frank tutsun artık, ne yapayım. Rakibin pikleri gayet güzel. Bizimkiler de fena sayılmaz. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar hemen bir taktik vereyim size. Burada çıktığınız gibi tikle şu ortaya sıkın abi. Adamların çıkacağı yere. Gelemiyorlar. Sizin takım arkadaşlarınız da içeride durur bu sayede. Güzelce bölgeyi ele geçirirsiniz. Şimdi biraz yavaş mı doluyor? Bana öyle mi geldi yoksa? Güzel abicim. Lily'ye bak. Lily A F K muhtemelen. Öyle bir şey sezdim de. Frank ne yapıyorsun kanka? Frank ne yapıyorsun Frank? Aynen Lily A F K kalmış. İşime gelir. Hem random maçı hem de burada Frank'e güvenmiyorum zaten. Abi Frank. Frank ne yapıyorsun abi? Nasıl bir ulti atıyorsun öyle ya? Gerizekalı herif. Taretler kapışacak. Tareti nereye gitti lan bunun? Frank ortada kalırsa arkadaşlar bu turu rahatlıkla kazanırız ama adam sürekli ölüp duruyor. Yine öldü. Aptal. Ben de öldüm. Yapacak bir şey yok ama benim ölüm bile öldürüyor işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Randomlarla aramdaki farkı. <laughs> Neyse çok cıvıtmayayım. Hadi abi. Ya yine öldü aptallar ya. Ya ben de öldüm. Ya şu karakteri de sevmiyorum abi. Bütün atıcı olan hiçbir karakteri sevmiyorum bu oyunda. Tiki de sevmiyorum ha. Oynadığıma bakmayın. Adam içime girmiş. Neyse öldü. Ya bu turu kaybedeceğiz. yüzde yüz kaybedeceğiz bu turu. Yine öldüm ben de. Bu salaklara uyup uyup ölüyorum ben de. <laughs> Fazla zorlamayın, bu turu zaten kaybettik. İmkanı yok, dönmez bu saatten sonra bura.
Gitti abi. İkinci tura bakacağız artık. Adam gibi oynarlarsa kazanırız. Çünkü rakipte bir tane A F K var abi. Yine aynı şekilde ortanın geliş yolunu ben bir kapatayım. Ha ne bana sıkıyorsun gerizekalı. Haksızsın, konuşma boşlara. Mal mal hareketler yapma bana. Bak bak duvara sıkıyor herif. Tamam. Rico ölmüş. Willow da öldü. Geri oyuna mı girdi? Niye bu kadar geç geldi? Ne yaptı? Neyse önemli değil. Şurayı ben bir tutayım abi. Yaklaşmayın hiç. Burada kalmayayım ya. Şöyle destek atayım ortaya da. Tamam, bu Willow'un işi bitti ya. Daha fazla oynayamaz orayı. Güzel. Rico'nun da gelişine şöyle. Lily geliyor abi. Atlayacak. Ölmeyeyim. Tamam ölmedim. Şu yaklaşmasın. Rico geliyor. Rico da mı A F K lan? Adamların hepsi oyundan çıktı herhalde. Bir tek Willow oynuyor şu an. Yazık adama da. Kötü de oynamıyor yani. Bu da randomlardan çekiyor muhtemelen. Salak randomlardan. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Ortaya aldım abi. Daha giremezler buraya. Güzel. İkinci turu biz kazandık. Ya Lily. Adamın A F K'sı gelip beni kesiyor. Üçüncü tura geçtik. Hemen rahat güzel bir şekilde bu turu da alıp çıkacağız. Alamazsak çünkü ağzımı bozacağım biraz sonra bunlara karşı. İkisi de aynı taraftan oynuyor. O ulti Willow'u öldürür. Güzel. Rico geri oyuna mı girmiş? Yo. Lily galiba girmiş. Oğlum ne oluyor lan bu maçta? Garip. Kapatayım şunun geliş yolunu da yine. Zorlamasın bizi oradan. Aman diyeyim abi. Ölmeyeyim de. Rico da öldü. Tamamdır. Gel bakalım. Lan adam içimdeymiş. Hiç fark etmedim ya. Mallığıma denk geldi. Görmedim adamı. Yukarıdakine odaklanacağım diye. Neyse sıkıntı yok. Şuraya şöyle bir... Tamam. Tamam artık bu saatten sonra dönmez bu maç. Biz aldık. A F K ile aldık ama. Rakipte iki tane A F K var. Lily oynasa bizi maymun ederdi bu arada. Hem Spike hem beni maymun ederdi. Frank'e de bayağı vururdu, hatta belki keserdi. Ama maalesef ki kendini A F K bırakmış. Şuraya şöyle. <laughs> Ya Frank'in attığı ultilere bakar mısınız abi? Ölme lan Spike. Ya. Oğlum bir gözüm arkada kalmasın lan Allah için. Bir kere de gözüm arkada kalmasın. Güveneyim şöyle bir. Alır da çıkarız deyip rahatıma bakayım ya. Neyse arkadaşlar. Elmas'ta da randomları gösterdim size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar.